Guys, bugamaş çorbasının hamuruna un ekleyen gelinimiz istediği kıvamı yakalamaya çalışıyor. Makarnanın hamuruna mı devam ediyorsun?
Evet, şimdi e, kaynamış sudan alıyorum. Çünkü makarnaları bunun içinde haşlayacağım.
Ortada makarna yok ama neyi haşlayacaksın?
Ama göreceksin şimdi bak makarnayı nasıl yapacağımı.
Yoksa akıtma mı yapıyorsun? Cıvık makarna mı yapacaksın?
Vallahi bilmiyorum, göreceğiz, yapıyor.
Ben de ilk defa böyle makarna göreceğim. Çorba için makarnanın haşlanacağı sıcak su hazırlandıktan sonra hamurun kıvamı kontrol ediliyor.
Sen olmazsan daha güzel yemek yaparız.
Açıyorum.
Hadi canım.
Evet, sen bizi karıştırıyorsun.
Sen sonra bu yemeklerden tatmak istersin. Bana da ver, bana da yap dersin.
Markette yalvarırken iyiydi.
Ama sen de bana söz verdin, bana yardım edeceksin diye.
Mikser, ne olur yardım, istediğin her yemeği veririm demedin mi? Anneciğim, bir ara baktım gelin hanım ayaklarıma kapandı.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Ayaklarına kapanıyor.
Windbeutel hamuruna yumurta kırdıktan sonra mikserle çırpan gelinimiz istediği kıvamı elde ettikten sonra sıkma torbasına koyuyor. Ardından fırın tepsisinde istediği şekli hazırlıyor. Gelin hanım, bu tatlıyı sık sık yapar mısın?
Yo. Ama yaptığım bir tatlı. Yani sık sık yapmıyorum ama yapıyorum.
Almanya'da kaç yıl yaşadın?
yirmi beş.
Almanya'da doğup büyüdükten sonra ülkemize dönmek nasıl bir duygu?
Yani güzel bir şey. Almanya'yı çok seviyorum. Orada arkadaşlarım var hala görüştüğüm. Tabii insan gidip gelmek istiyor. Çoğu şeyi özlüyor. Hani e, ama tabii memleketi gibisi de olmuyor.
Peki kendini Almanyalı gibi mi hissediyorsun yoksa Türkiye'li gibi mi?
Almanyalı gibi hissediyorum ya.
Neden?
Yani yirmi beş sene orada doğdum. Hani oranın şeyi var biraz disiplini.
Süleyman'la nasıl tanıştın?
Yani bizim bir ortak arkadaşımız sayesinde.
Almanya'da mı tanıştınız?
Yok, Türkiye'de. Ondan sonra biz arkadaş olduk. Öyle konuşuyorduk. Bir gün dedik ki, aa, hadi evlenelim madem biz bu kadar iyi anlaşıyoruz.
Nasıl yani? Arkadaşken mi söyledi?
Yani flört ediyorduk öyle söyleyeyim. Sonra dedik ki ya deneyelim, neden olmasın. Hani iyi anlaşıyoruz nasılsa.
Anneciğim, Süleyman'ın Almanya bağlantısı var mı?
Yok.
Evlendikten sonra Almanya'da yaşamayı düşündünüz mü?
Evet. <laughs> Oldu yani e, inşallah kışın orada olabiliriz yani öyle bir şeyimiz var. İsteriz. Aynen öyle bir niyetimiz var.
Eda
Bunlar iki mi, Q mu yoksa Z harfi mi? Az sonra.
Bunun finalde göreceksin ne güzel olduğunu.
Keşke yağlasaydın, yapışacak şimdi.
Hayır, yağlı kağıt kullanıyorum ya.
Ama bu yağlı kağıt değil ki, yağsız kağıt.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok ki.
Son şeklini alan Windbeutel hamurları fırına giriyor. Ancak henüz tatlı hamuruyla işimiz bitmedi. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi kuğunun gövdesini yapıyorum.
Yarışmacımız son tatlı hamurlarını tepsiye yerleştirdikten sonra fırının alt bölümüne koyup pişirmeye başlıyor.
Şimdi neye geçtik gelin hanım?
Ee, şimdi patatesimi süzeceğim.
Alman usulü patates nasıl oluyor?
Ya içindeki malzemeler biraz daha değişik oluyor.
Ne mesela?
Olmuyor. Ya mayonezli yapıyoruz. Ondan sonra içine e, soğan giriyor. Ama normal böyle bizim soğan değil yani taze soğan. İşte e, turşu, Alman turşusu giriyor.
Gaisbugamaş çorbasının hamuru kesme tahtasına alınıyor. Aa, ne yapıyorsun gelin hanım?
Makarnayı yapıyorum.
Anneciğim, gelin neler yapıyor?
Gör marifeti gör. <laughs>
Şoktayım şu an. İlk defa böyle hamur kesme görüyorum.
Gördün mü marifeti?
Ya onunla şimdi Schaben yapıyorum. Spätzle'nin de oradan geliyor.
Gaisbugamaş çorbası için kesme tahtasına yayılan hamur kesilerek sıcak suya alınıyor. Haşlanan hamur soğuk suya alınarak şoklanıyor. Kayınvalideler bu çorbaya basit der mi?
Dememeleri gerekiyor.
Yani normalde bakın bu e, çorba üç saatte yapılıyor. Ama ben bunu daha kısa bir sürede.
Necmiye Hanım'ın dişleri bu yemekleri keser mi?
Keser diye düşünüyorum.
Yani niye geldin sen bu yarışmaya? Hem de yani dişi kırılacak bir şey yoktu.
Vallahi baktığın zaman dişleri var görünüyor ama yani arka taraflarda yoksa bilemiyorum. O kadarını göremedim.
Şu ana kadar başlamadığın yemek ne var?
Hiç başlamadığım salatam var. O da iki dakikada olacak bir şey. E, ondan sonra tatlım fırında.
Bir şey sanki yanıyor he?
Eyvah! Fırındaki hamurlar yanıyor!
Yanmaz. Onlara ben tembih etmişim.
Ay evet.
Eyvah! Yandı!
Demin demiştim koku geliyor diye.
Anneciğim bir de yanmaz diyorsun.
Az, az önce söyledim koku geliyor diye.
Çok mu pişmiş yoksa?
Yo, normal, çok pişmedi.
Ay bunların altı.
Aa, çok aşağıda olduğu için altı yandı.
Ne yapacaksın Eda?
Yenisini yapacağım hemen.
Anneciğim, yoksa dünkü gelinin ahı mı tuttu?
Olabilir, olsun.
Kayınvaliden dört verdi Eda.
Ama şimdi bir eksiği de varmış.
O gelin kusura bakmasın, o gelin kaynanasının şeyine uğradı.
Bugün de senin gelinin yarışıyor. İnsan biraz daha yüksek puan verir.
Olsun, benim günüm diye yalakalık mı yapayım şimdi millete?
Şahide Hanım senden intikam alabilir mi?
Ya alsın, önemli değil. Yapacak bir şey yok.
Vallahi çok kızgınım. Hepsine kızgınım. Bundan sonra beni görsünler.
Yani canı ne isterse onu, onu versin. Ne yapayım? Ben nasıl dün canı ne istedi onu verdim, o da onu yapacak.
Eda, şimdi ne yapıyorsun?
Hamurumu yapıyorum. Perde pilavım için.
Şunlar da yandı.
Ay ya Allah.
Eyvah, onlar da mı yandı? Anneciğim neden bakmıyorsun? Windbeutel tatlısının yanan hamurları fırından çıkarılıyor.
Nazara geldik. Sıkıntı değil. Hamurum var.
Alt yanmamış altlar öyle.
Yanmamış mı?
Sıkıntı değil.
Yok.
Ben şimdi bundan yapacağım.
Marketten karbonat almayı unuttun gelin hanım. Bu hamur karbonatsız olur mu?
Evet olacak olacak.
Anneciğim, dünkü gelinin ağlamasına ne diyorsun?
Ya gelinin ağlamasına üzüldüm ya.
Üzüldüysen keşke daha yüksek puan verseydin.
Ama yok, belki duygu sömürüsü yaptı.
Gerçekten mi? Duygu sömürüsü yapmış olabilir mi?
Yani o da olabilir. Gerçi çok hani ona benzemiyordu ama olabilir de, insanlar yani ne olur bilemiyorsun.
Yani biz puanlama yapmadan önce ağlamıştı puanlamalarımız daha düzgün olsun diye.
Doğru bulmadım.
Yani ağlama sömürüsü bence yanlıştı. Ağlamaya hiç gerek yok.
Duygu sömürüsü yaptı ama olmadı yani. Ağlaması yerinde değildi.
Verebilirlerdi yani, ben yani hiç üç değil yani dört dört yani yine beş beklerdim yani. Bence kıskandılar.
Tatlının hamuru yeniden hazırlandıktan sonra sıkma torbasına alınıyor. Şekil verilerek tepsiye yerleştirildikten sonra fırına veriliyor.
Eda'cığım onun şeyini düşür. Ayarını hatta yüz elliye düşür.
Tamam, düşürdüm. Okey.
Şimdi pilavını at istersen.
Şimdi pilavımı yapacağım, hazırlayacağım.
Evet.
Gaysbugamaş çorbası nerede?
Geisburger da yok ortada.
Perde pilavının pirinçleri yıkanırken bademler tereyağda kavruluyor. Ardından perde pilavının özel bakır tenceresi yağlanıyor. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Ben şu an sadece malzemelerime baktım.
Perde pilavına başka neler girecek?
Şimdi önce bir bademlerimi ve çam fıstığımı kavuruyorum. Ardından içine pirinçleri koyacağım ve onları kavuracağım.
Perde pilavının pirinçleri kavrulurken kuş üzümü karıştırılıyor. Baharatı ve tuzu atıldıktan sonra lezzet vermesi için tavuk suyu kullanılıyor. Ardından Windbeutel tatlısının pişen hamurları fırından alınıyor.
Şimdi bunun kaç dakika daha olması lazım anne?
Daha biraz hızlan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.